Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım bugün sezon sıfırında aldığım yıldız puanlarını göstereceğim. Bakın böyle. Bayağı aldım. iki bin seksen aslında bu benim rekorum değil. Benim rekorum yok, yok bu üç yüz elli, bu değil. beş yüz bu da değil. iki yüz on bu da değil. Bu da değil. Aynen buydu herhalde. iki bin dört yüz yetmiş. Aynen buydu. Aynen olmuş. Şimdi hemen videoya geçiyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir Piper versus atalım dedim. Bir tane adam yanıma geldi. Beni bu zamana kadar Piper'ı hiç kimse yenemedi. Bakalım beni Emir yenebilecek mi? Adı Emir olduğunu söyledi bana. Böyle bir böyle ama şunu da yer. Tamam. İki aksoyu her zaman bir buçuk dakikanın altındayken kullanın. Çünkü o taktik bayağı iyi. Of. Bakın şimdi. Tak. Tamam. Oğlum dur sakin. Oğlum dur sakin. Sen bir artistlenmişsin. Oo. Beni alamaz abi. Bakın taktik. Şik şiki baba. Bakın şu taktiği. Abi. Neyse ilk önce o beni aldığı için ben ondan öne geçtim şu anda. Bir aksör de boşa gitti. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Bir tanesi fail gitti. Dibinde bitiyor lan mermiler. Yeah. Şöyle bekleyin. Kaç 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 kaç. Kaçtı mı? O zaman bu bir. O zaman bu da iki. Uga buga. Arkadaşlar I D'mi yorumlara yazacağım ben. Siz de benim I D'mi alıp V S'ye gelebilirsiniz. Ama büyük bir ihtimal yenilirsiniz. Dediğim gibi bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer yirmi beş abone olursak çok güzel bir diss şarkısı gelecek. Yani diss şarkısı. Bayağı uğraşacağım o diss şarkısının üzerinde. Ama yirmi beş abone olursak, ki umarım da oluruz. Şöyle. Arkadaşlar ilk, ilk Piper V S'imizde on altıya altı yendim arkadaşımızı. Şöyle bir kızgınımızda falan. Şimdi ikinci Piper'a geçiyoruz.
Ya ben bu sezon niye o kadar çok alamadım? Ben ona şaşırıyorum ya. yirmi bin yapmama rağmen değişik. Bu arada kupama da az sonra bakacağız. Hiç kupama bakmadım. Bir dahaki sezon yirmi bir bini hedefliyorum. Ki inşallah yaparız. Aksesuar kullandı aldı beni. yirmi bir bin kupayı hedefliyorum. Bu e, yirmi bir aslında ben yirmi bir bine ya da daha çok yaklaşırdım da. Bu aralar çok sınavlarımız oldu bizim. Deneme sınavları falan yaptı okul. Onun için çok oynayamadım. Derslerime önem vermem lazım. Yani hiçbir oyun derslerinden önemli değildir. Siz de derslerinize çalışın derim ben. Evet. üç üç. Şunu bir ye. Kötü yaptı ya. Ama aga, aga, aga sakin aga aga. Dibinde bitti lan mermi. Onu. Bakın ben bunun şeyini çözdüm bakın şimdi. Hop yedi. Hop yedi. Dediğim gibi I D'mi yorumlara yazacağım. Eğer benimle V S atmak istiyorsanız beni ekleyin arkadaşlarınıza ve V S atalım. Aa, fail attı, fail attı, fail attı. Üzgünüm bebeğim. Hadi bakalım. Dediğim gibi yirmi beş abone olursak diss şarkısı yapıyoruz. Allah dur lan, ben niye kendimi belli ediyorum. Ve şunu bir... Hayır! Hayır! Anne! Aldı beni. Lan dur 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 dur. Beni şu ana kadar kimse yenemedi. Oh! Beni burada kimse yenemez. Piper'da yüzerim sizi lan, dur ya, elimden kaydı. Hayır, hayır, yapma. on bir yaptı. Hayır, bak yapma. Hayır yapma. Hayır yapma. Hayır yapma. Hayır. Arkadaşlar bir maçı kazanabilir. Benim burada kastettiğim şey iki maçı da yenerse. Çünkü ikide bitiyor ya. İki maçı da yener. Normalde beni böyle bir kere falan çok yendiler yani. Ben hep bir sıfırdan iki bir kazandığım oldu. bir birden iki bir yaptığım oldu yani. Öyle sıkıntılar var. Oh Piper. Sen beni çok sinirlendirdin bebeğim. Öldüm bebeğim. Lan ya. Ya fail ulti. Şey aksar. Abi bak ya. Sen çok kaşındın he. Artık. Aa! İki tane aksor fail attım ya. Çok saçma. Şöyle bir. Lan dur.
Tamam şimdi iyi izle. Hop bir. Hop bu iki. Uga buga. Yenerim seni, alırım seni. Şöyle tam da üstüne attım. Bam bam. Lan oğlum bu ne? Ay tam kucağıma düştü. Kucağıma düştü Piper. Ölmedim ya. Ya üç tane aksesuar fail attım ya. Bu biraz da videonun heyecanından olabiliyor. Hayır bak şimdi yapma bakalım. Piper. Piper Piper Piper. Yani Emir. Emir değil mi ismi? Bakalım beni yenebilecek mi? Al şunu. Oğlum bir saniye. Abi almam lazım onu. Ya abi. Böyle bir şey yaptım. dokuz dokuz. Arkadaşlar berabere kaldık ve üçüncü maça geçiyoruz şu anda. Video yedi dakika oldu. Şimdi nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Ver hazırı. Ama gerçekten ben bu sefer sinirlendim. Gerçekten bu sefer sinirlendim. Bak yemin ederim şu anda var ya yerimde duramıyorum. Oyna lan. Ben bu oyunu çok şımararak oynuyorum. Yoksa neyse tamam ya. Oyunu sıkıntıya sokmayacağım. Gelsin abi, ben çok, çok sinir oldum buna. Gel bakalım, gel gel. Ben bu zamana kadar kimseye yenilmedim. Sana mı yenileceğim lan? Gel. Evet buradayım hadi. Ananı. Dur. Oğlum bir sakin ol. Oğlum bir sakin ol. B B C. Ya dört yüz can nedir ya? dört iki öne geçti abi. Bu nasıl baldır ya? Bu nasıl baldır ya? Hayır. Ya senin yanına ben bir uçayım ya artık. Öl. Tamam. Neyse artık bu video ya bu maç bende. Videoda dokuz dakika oldu ya. Ama uzattı bu da.
Öl şundan. Tamam abi. Easy. Yeter. Ben şu anda acayip sinirlendim. Bakalım nereden gelecek. Bakın hayran taktiği. Güm. Bitti. Alsa dur lan, yetişiyor bana. Olmaz. Oğlum sakin ol. Bak oğlum bir sakin ol. Oğlum bir sakin ol. Ölme. Öldürme. Öldürme. Ay. Son anda. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.